Asialogy ile Japonca Deyişler 6'ya hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde de gene her zamanki gibi 10 adet egzantrik kelime göreceğiz arkadaşlar. Birinci kelimemiz gene çokça duyacağınız kelimeden ziyade bunu bir ünlem olarak değerlendirin. Şey manasında kullanılan eto, eto, şey, yani ano diyorduk daha önce değil mi?
えと
Ano, aynısı. Ano, eto. Yani ikisini kullanabilirsiniz. Şey deyip düşünürüz ya işte. O ünlem bu arkadaşlar. Eto. Biz şey diyoruz, onlar eto diyorlar. Ano diyenler de var tabii ki de. Peki bir sonraki kelimeye de bakalım. Genelde mücadele et. Gambatte'nin şeyi karşılığı denebilir. Yani eş anlamlısı gibi düşünebilirsiniz.
ファイト。
Faito şeklinde kullanılan hani dövüş, fight İngilizceden gelmiş bir kelime. Dövüş, mücadele et, hani gaz getirici böyle bir kelime. Mesela şeylerde mücadele sporlarını düşünün. İşte futbol falan, işte faito, gambatte falan derler. Tamam. O kelime bu kelime. Bir sonraki kelime geçelim.
ごめんね。
Gomenne. Daha önce gomen nasai olarak görmüştük. Bunu gomen nasai, nasaydan dolayı daha nazik bir ifade. Ama siz o kadar nazik olmak istemiyorsunuz. Yakın arkadaşınız gomenne diyebilirsiniz. Üzgünüm manasında. Aslında cümleye üzgünüm manasını katan şey gomen. Gomen nasai'nin daha halkçası denebilir arkadaşlar. Bir sonraki kelime, bunu bir kadın size söylüyorsa ortada bir problem var demektir.
話がある。
Hanashi garu, seninle konuşmam gerek. <laughs> Stres bastı yemin ediyorum. <laughs> İnsan bir strese giriyor. Gel bir şey konuşacağız. <laughs> Hanashi garu. <laughs> Seviyorsan git konuş bence diye not düşmüşüm. <laughs> Ne kadar. Ben bu dersleri arkadaşlar internet siteme yazdım. Oradan okuyarak gidiyorum tek tek. Hafızamda değiller yani. Yazmıştım zamanında. Tabii bunların anlamlarını biliyorum da hani oradan bakarak sizlere anlatıyorum. Önce bir yazılı metin yapıyorum yani. Pekala. <laughs> Sonraki kelimeye bakalım. Gene çok duyarsınız.
ほら。
Hora. Bak demek. Bak hora hora. Çocuklar mesela yapabilir bunu. Görürüz bazen. Animelerde görürsün ufak çocuk gelir annesine hora diye eline bir şey almıştır onu gösterir. Hora. Bak manasında hora hora diye ikilemeli de görebilirsiniz arkadaşlar. Pekala. Bir sonraki kelimeyi genelde insanlar bunu ya da şeklinde duysa da kelime esasında iyi ya da.
いやだ。
İyi ya da. Hayır, imkansız manasında kullanılıyor. Öyle olmamalı, yanıldım. Mesela animeler duyarsın, böyle durur adam bir fikir söyler. O zaman öyle oldu. Burada sonra dur der ki ya da öyle değil. Esas böyle oldu falan diye anlatır. Değil mi? İşte o kelime ya da. Genelde animelerde birisi bir şey düşünürken bir şey söyler. Nasıl bir cümle yazmışım buraya ben? Sonra ya da deyip farklı bir şey söyler. Çünkü önceki fikri hatalıdır. Ya da. Pekala. Bir sonraki kelimeye bakalım. Çok kısa, mini minnacık bir şey.
じゃあ。
Ja.
İyi, peki, öyleyse manasında kullanıyoruz. Mesela genelde cümlenin başında bunu bu şekilde kullanıyoruz. Fakat ca'yı biz başka yerlerde de kullanıyoruz. Mesela ca arimasen derken olumsuzluk yapısında da kullanabiliyoruz ama konumuz bu değil. Buradaki konu şu. Cümlenin başında mesela bir şey oldu. Ca, ikimaşo. Tamam, öyleyse gidelim gibi. Cümle başında kullanıldığında böyle oluyor. Ca, hajimemaşo. Öyleyse başlayalım gibi. Cümle başında kullanıldığında iyi peki neyse öyleyse tamam gibi bir manaya geliyor. Pekala. Bir sonraki kelime.
じゃあね。
Cane çok duyarsanız sonra görüşürüz, tekrar görüşürüz gibi düşünebilirsiniz. Genelde sonra görüşürüz diye çeviriyoruz. Çünkü tekrar görüşürüz için matane demeyi tercih ediyoruz. Mata tekrar demek. Cane en çok duyacağınız kelimelerden birisi. Animelerden sokağa kadar her yerde duyabilirsiniz. En yakın ve yaygın vedalaşma sözcüğüdür. Genelde yakın arkadaşlar arasında kullanılır. Benim çokça günlük hayatta da kullandığım, Türkiye'de de kullandığım, yani kendi kendime düşünürken ya da bir şey yapacağım zaman, bir şeye hazırsam kullandığım bir kelime.
準備 OK。
Junbi okke. İngilizceden girmiş, yani hazırlığım tamam manasında hazırım. Junbi okke. Bunu soru halinde kullanabilirsiniz. Mesela arkadaşınız hazırsa junbi okke şeklinde kullanabilirsiniz. Hazır mısın manasına gelecektir. Junbi okke derse hazırım <laughs> manasına gelecektir.
こんちゃ。
Konça. Merhaba, iyi günler gibi. Genelde merhaba demek. Selam. Ya bizdeki selamun aleykümün selam versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Ya da merhabanın yazı diline merhaba <laughs> yazılması gibi düşünebilirsiniz. Konça sokak ağzında konnichiwa'nın, yani merhaba iyi günlerin kısaltılmış hali arkadaşlar. Gene benim Japonca'da yakın arkadaşlarla kullandığım bir şeydi. Pekala. Bu dersi de bitirdim. 6 bitti. Japonca'da işler 7'de ne yapalım? Görüşelim. Sonraki derste görüşmek üzere.